Samuel'in ilk kitabında on altı Tanrı'nın Samuel'e ona Şaul'u göndereceğini belli ettiği ama Tanrı'nın Şaul'u Samuel'e insanların birbirine adam gönderdiği gibi alışılmış biçimde göndermediği anlatılıyor. Onun göndermesi sadece doğanın olağan akışıydı. Şaul kaybettiği eşekleri arıyor ve eve onlarsız dönmeyi düşünüyordu. Hizmetçisinin önerisiyle onları nerede bulabileceğini sormak için Peygamber Samuel'e gitti. Öykünün hiçbir bölümünde Şaul'ün bu doğal nedenden öte Tanrı'dan Samuel'i ziyaret etmesi için bir buyruk aldığı görülmüyor. Mezmurlar yirmi beşte Tanrı'nın Mısırlıların tutumlarını İsraillilerden nefret etmeleri için değiştirdiği söyleniyor. Bu Mısırlıların İsraillileri köleliğe kadar alçaltmaları için en ufak neden bulamadığımız Mısır'dan çıkış parçasında görüldüğü gibi açıkça doğal bir değişimdir. Yaratılış on üçte Tanrı Nuh'a yayını bulutlara yerleştireceğini söylüyor. Tanrı'nın bu hareketi güneşin ışınlarının su damlalarında kırılma ve yansımaya uğradıklarını ifade etmenin başka bir yoludur. Mezmurlar sekizde buzu ve karı eriten rüzgarın doğal hareketi ve ılıklığı Rabbin sözü olarak ve on beşinci dizede kış ve soğuk Tanrı'nın buyruğu ve sözü olarak biçimlendirilmiştir. Mezmurlar kırk beşte rüzgar ve ateş Tanrı'nın haberci ve hizmetkarı olarak adlandırılıyor ve açıkça Tanrı'nın emri, buyruğu, kararı ve sözünün sadece doğanın hareket ve düzeniyle ilgili ifadeler olduğunu gösteren aynı türde çeşitli diğer parçalar kutsal kitapta bulunuyor. Böylece kutsal kitapta anlatılan tüm olaylar doğal olarak gerçekleşti ve doğrudan Tanrı'ya mal edildi. Çünkü kutsal kitap gösterdiğimiz gibi şeyleri doğal nedenleriyle açıklamayı değil, sadece herkesçe tanınan hayal gücü